Şimdi hocam diyorsunuz ki hemen açtım yine sayfayı, sayfa yüz yirmi iki ve yüz yirmi üçteyim. yirmi birinci yüzyılda A B D için Pasifik bölgesinin öne çıkmasının ana sebebi Çin'dir. Rusya'dan farklı olarak Çin ekonomik, siyasi ve askeri bir güç olarak Amerika'ya rakip olma yolunda ilerlemektedir. Diğer sayfadan bir cümle seçtim. Hemen onu da okuyorum. A B D iki bin otuzlu yıllarda Çin'le muhtemel bir savaş için hazırlandığını açık kaynaklarda beyan etmektedir. Ben çok şaşırdım bu bilgiye.
Evet. E, şimdi şöyle, e, bunu söylüyorlar. Yani e, hatta bunu söylemelerin ötesinde e, Sayın Trump'ın Amerikan Birleşik Devletleri bir önceki başkanı oldu artık Sayın Biden öyle başladığı için e, ziyaret ettiği ülkelerden bir tanesi de Hindistan'dır. Çok ilginçtir. E, Hindistan'ın ziyaret edilmesindeki ve oraya e, birçok silah sisteminin satılması ki Hindistan hem Rusya'dan hem Amerika Birleşik Devletleri'nden hem de Fransa'dan e, silah sistemleri almaktadır. Hindistan ordusu güçlendirilmektedir. Kime karşı güçlendirilmektedir? Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı güçlendirilmektedir. Yani bu da bir vekalet savaşını tekrar görme ihtimalimiz var. Bunu bir kenara koyalım. Ama Amerika Birleşik Devletleri de e, kendisi de bu mücadeleye bilahare e, girmesini planlıyor. Planladığını e, emareleri çok fazla. Yani bunu da anlamak için çok fazla stratejist ve askeri uzman olmaya gerek yok. E, yaptığı silahlama planlaması, Çin'in yaptığı her hareketi takip etmesi, uzaya işte bir e, hava aracı gönderdiği zaman onun etkilerini niye gönderdiğini takip etmesi, ona karşı uzay komutanlığını kurması e, gibi e, çok fazla şekilde tedbir alıyor. Şimdi biz yani geleceğin savaşı dedik, siber savaş dedik, bunu dedik, bunu dedik ya. Yani bunun tabii bir boyutu da uzay boyutu. Yani uzay boyutuyla ilgili tedbir almasının en temel konularından bir tanesi e, Çin Halk Cumhuriyeti'dir. Bunu daha e, ilerleyen zamanlarda açarım. E, biz hep şunu düşünüyoruz İlkay Hanım. E, biz hep Amerika ve Rusya olarak görüyoruz. Niyeyse böyle görüyoruz. Yani böyle bir geçmişten gelen, Soğuk Savaş döneminden gelen bir alışkanlığımız mıdır? Yoksa bize böyle gösteriyor? Tam anlamadım ama e, bana Amerika ile Rusya'nın birebir savaştığını gösteren tarihsel bir örnek var mıdır derseniz yoktur diye hemen cevap veririm. Amerika ile Rusya Almanya'ya karşı savaşmıştır. E, Amerika ile Rusya başka bölgelerde menfaat çatışması ve savaşın içine gelmiştir ama hiçbir zaman birebir savaşmamıştır. Hep vekalet savaşı gibi kabul edebileceğimiz e, ara bölgelerde karşılıklı mücadeleye girmiştir. Şimdi Çin'le yapılacak mücadelede E, uçak gemilerinin hazırlanması. E, bu arada Çin de uçak, üçüncü uçak gemisini indiriyor yakında. Ve her sene sekiz ila on tane destroyer yapıyor. Bakın. Bunu niye yapıyor? Önce Tayvan'a, ondan sonra o bölgeyi ele geçirmek için yapıyor. Yani o kendisine yakın olan bölgeyi yaşam alanı diyelim geçirmek için yapıyor. E şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik yönden zaten Çin ilerlemesini durdurması için buna karşı ket vurması lazım. Yani Malakka Boğazı gibi yerleri Amerika Birleşik Devletleri kontrol ediyor. Yani Çin'in petrolünün yüzde sekseninin aktığı yeri, enerjisinin gibi yerleri kontrol ediyor. Burada bir sıcak mücadele olacak. Ama bu mücadeleden önce daha başka, önce Hindistan-Çin mücadelesi, Pakistan-Hindistan mücadelesi gibi mücadele olacak. Yani bunu da çok iyi görmek lazım. Pakistan, Hindistan da Pakistan'ı silahlandırıyor. O da Çin'e karşı bu Keşmir'le ilgili bölgeden. Yani karşılıklı bir önce bir bölgesel mücadele olacak. Arkasından e, Amerika Birleşik Devletleri'nin devreye gireceği mücadele. Şimdi burada sorun sahası şu. Rusya ne yapacak? Rusya, şimdi bazı bizde e, düşünürler diyeyim, hep Çin'le Rusya'yı beraber tutuyorlar. Böyle mi olacak? Yoksa benim çizdiğim gibi e, hani Amerika ile Rusya savaşmadığı için acaba e, farklı mı olacak? Rusya'nın politikası önemli. O yüzden Amerika Çin'le mücadele hazırlanırken Rusya içinde de şekillendirmeye, Putin sonrası şekillendirmeye gayret ediyor. E, ama e, gelecek çok e, sert geçecek. Yani buna karşı e, bizden uzakta olan bir mücadele ama bize olan etkilerine karşı da hazırlanmamız lazım. Zaten o bölgeye gitmemek, gitmeden önce Orta Doğu'nun şekillendirilmesi, bu Büyük Orta Doğu Projesi falan filan var ya, bu mücadele var. Demek ki bu şekillendirmenin tamamlanması iki bin otuzlu yıllardan önce bitmesi lazım ki oraya doğru tam olarak kuvvet kaydırması yapabilsinler. E, dolayısıyla bunun iyi algılanması lazım. Bize olan etkilerinin de takip edilmesi lazım. E, bunu önem arz ettirmeni düşünüyorum. Yani dünyada çok uzakta olan gelişmeler bize etkisi yok diye bir konu yok. E, mutlaka bize olan dolaylı ve dolaysız etkileri var. Buna karşı da biz mutlaka gereken tedbirleri alacağız. En azından biz akademisyenler olarak e, sizler e, televizyonlarda önemli e, programlara imza atan, e, sosyal medyada insanlar olarak bunu e, çeşitli platformlarda anlaşılması için e, fikirlerimizi, düşüncelerimizi e, devletimize, milletimize aktarmaya çalışacağız. En azından biz kendi üstümüze düşen görevi bu şekilde yapmaya çalışacağız.
Şimdi Özgür Hocam bitiriyoruz ama dediniz ya iki bin otuza kadar önce Orta Doğu'yu şekillendirecekler. Planları bu. iki bin otuzda da açıkça yazmış, yani belgelerde de açık beyan ediyorlar. Çin'le Amerika bir sıcak temasa, bir savaşa girecek. Orta Doğu'ya vermek istedikleri şekil ne? Buradan ümitleri ne? E, çünkü bu biziz yani Orta Doğu biziz. Zaten siz ne diyorsunuz? Orta Doğu değil, Türkiye'nin güneyi diyorsunuz.
Evet. E şimdi ben hep öyle diyorum, özellikle diyorum çünkü söylem analizi önemli. Orta Doğu deyince yani İngiltere'den, Amerika'dan, işte Almanya'dan bakınca haritayı düz koyunca işte Orta'nın doğusu, işte Orta Doğu da bizim güneyimiz, yani bizim komşumuz yani. O yüzden e, bizim için farklı önem arz eden bir konu. E, şimdi birinci sebep e, İsrail'in güvenliği. Yani bu bölgede birinci konu onlar açısından söylüyorum. İsrail'in güvenliği. İkinci konu enerji kaynaklarının güvenliği. Çünkü enerjiyi kontrol eden, e, tamam yeşil enerji, yenilenebilir enerji falan gibi konular daha da artacak bu sene. E, Biden'ın e, seçim şeylerinden bir tanesi de e, şeydir. E, bu yeşil e, yenilenebilir enerji iki trilyon dolarlık yatırım yapacak. Şimdi bunun olmasına rağmen hala bir büyük bir tankeri, ki dünyada en ucuz ulaşımı deniz yoludur, büyük bir tankeri götürmek için gene yakıta e, şey petrola bağlı, türevlerine bağlı yakıta ihtiyacınız var. E, büyük araçları, askeri veya sivil araçları götürmek için gene yakıta, yani siz elektrikli araba falan yapabilirsiniz ama ulaştırma için e, gene de hala fosil yakıtların e, önemi tam sıfırlanmayacak. Yani dolayısıyla enerji kaynakları. Birinci öncelik İsrail'de, ikinci öncelik enerji kaynakları. E, ben yalnız bir de İlker Hanım tekrar şey, Çin konusuyla ilgili bir şey söylemeyi unuttum. E, Trump yönetimiyle Biden yönetimi arasında, yani Cumhuriyetçiler, Demokratlar arasında bir şey vardı. Bir farklılık var, bakış açısı var. O da şu, e, Trump yönetimi bu Çin'deki sermaye de, Çin'i Çin yapan da aslında Amerika'daki küresel sermayedir. Onun artık Amerika'ya dönmesini e, ağırlıklı olarak isterken Biden yönetimi ve onu destekleyen grup Çin'de o devam etmesi gerektiğini. Dolayısıyla Biden'la ilgili belki bu süreç birkaç yıl geri atabilir. iki bin otuzlu yıllardayken zaten bunu söyledik. Yani tam tarih vermek istiyorum. Birkaç yıl geri atabilir. Ama bu mücadele mutlaka olacak. E, değişmeyecek bununla ilgili. E, bunun özellikle altını çizeyim. Yani eğer Trump yönetimi olsaydı, yani Cumhur, Cumhuriyetçi olsaydı biraz daha bu ön plana e, şeye çekilebilirdi. Bunu da belirteyim. Yani Orta Doğu'nun şekillenmesinde İsrail'le ve enerjiyle ilgili konuyu söyledik. Buna bir de e, göçün kontrolünde üçüncü olarak ekleyebiliriz. Göç de e, geleceğin önemli konularından bir tanesi olacak. İnsanların göç etmesi. Çünkü gelişmemiş ve az gelişmiş ülkelerde nüfus artışı varken e, gelişmiş ülkelerde nüfusun sabit kalması ve azalması var. E, gelişmiş ülkeler, bu Orta Doğu coğrafyası ve Afrika bölgesinden az göç almayı, ne demek az göç almak? Kendisine işçi sınıfında veya değişik yani üretim kaynaklarında kullanabileceği ama tehdit oluşturamayacak kadar demografik yapısında yavaş yavaş azalıp eğitimsel olarak alınmasını planlayan bir göç var. Kitlesel halde yapılan göçleri, yani kavimler göçü, göçü istemiyorlar. Bu da göçün kontrolünü sağlamakta üçüncü madde olarak ekledim.
Bir kere hepimiz şunu anladık Özgür Hocam, komutanım, bu on yıl hepimizin, ya Allah ömür verirse normal şartlarda göreceğimiz ve hiç öyle umduğumuz gibi bir on yıl olmayacak. Çok kritik on yıl bizi bekliyor gibi görünüyor şu anda.
Yani bundan korkmamak lazım. Gelecek, e, tabii ben kadere inanıyorum. E, çünkü bununla ilgili herhangi bir şeyim yok. İnançla ilgili problem ama, ama şu var. Gelecek onu planlayanındır. Yani bizim planlama yapmamız lazım. Plansız, ben mesela öğrencilik yıllarımda da geçmişte ya plansız çalıştığın zaman başarılı olamıyorsun. Neye çalışacaksın? Nasıl çalışacaksın? Ne kadar çalışacaksın? Öncelikleri vermek ve planlı çalışmak. Biraz önce değil mi? Stratejik güç oluşturması demektir. Yani bundan korkmaya, işte mahvolduk, bittik falan değil de hemen önceliklerimizi verip buna öyle çalışmamız lazım. Bu çalışma sadece askeri çalışma olarak hep olmadığını defalarca ifade ediyorum. Mesela gıda güvenliği ile ilgili çalışmamız lazım. Örnek. Su güvenliği ile ilgili çalışmamız lazım. Örnek. Kendi milli söyledim sistemlerimizi yapıyoruz ya, bu çok güzel. İnşallah daha fazla harp silah araç gereçlerimizi yapmamız lazım. Bunun için bu önemli. Artı komşularımızla yakın bölgelerde özellikle dostlarımızı ortak çalışabilirimizi arttırmamız lazım. Düşmanlarımızı mesela azaltmamız lazım. Bunlar çok önemli konular. E şimdi konuyla direkt alakası yok ama e, ben hep söylediğim için söylemekten de e, e, bıkmadığım ve söylemeye devam edeceğim iki konu var. E, bunlardan bir tanesi söyleyeceğim. İşte en son yayının sonunda da e, onu sosyal mesaj, onu ifade edeceğim.
Hı hı.
E, bir tanesi şu. Mesela Mısır'la bizim e, Türkiye Cumhuriyeti'nin diplomatik ve iyi ilişki içinde olması lazım. Yani bunun etkileri nedir? Yani etkileri çok önemlidir. Siz Mısır'la iyi ilişki içinde olursanız İsrail'le de gelecekte iyi ilişkiler içinde olmanızın kapısını aralıyorsunuz. Yani siz Mısır'ı siz yanınıza çeker. Mısır yanınıza çektiği zaman Yunanistan'dan Mısır'ı uzaklaştırmış oluyorsunuz. E, burada bir şey, Kıbrıs'la ilgili kazanım sağlıyorsunuz. Libya politikanızı desteklemiş oluyorsunuz. Libya politikasınızı destek, çünkü Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'a geliyor, oradan Libya'ya geliyor. Yani bazı yerlerde her konuda başarılı olmanız diye bir şey yok. Hani planlı çalışma dedim ya. Önce liglerden başlayacaksınız. Yani neyi çeksem oradan kilit taşı olarak, neye öncelik versem acaba benim için stratejik anlamda olumlu sonuçlar olabilir. Buradan başlamak lazım. E, dolayısıyla bunu e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ben yapacak gücünün olduğuna, düşünce yapısının olduğuna ben inanıyorum. E, sadece dile getirmek istiyorum. E, bunu e, her bulduğum platformda, her bulduğum ortamda e, bir kez daha dile getirmek istiyorum. Yani bunda bir önemli, bir inandığım için, iki, yani planlama dedim ya, gelecek onu planlayanındır. Bir yerden başlamak lazım. Öncelikleri vermek lazım. Şimdi bizim Paraguay'la şu anda çok iyi ilişki içinde olmamızın hemen e, bize çok stratejik sonuçlar olmayabilir ama e, şu an biraz önce söylediğim işte bazı ülkelerden başlayarak almamızın domine etkisi yaratmasından dolayı ve kendi menfaatlerimize, ülkemizin menfaatlerinden dolayı çok büyük kazanımlar elde edeceğinden dolayı öncelik verilmesi gibi bir örnekle e, cümlemi tamamladım.
Çok teşekkür ediyorum ben size. Emekli Tuğgeneral Doktor Özgür Tör ve yeni kitabı Vekalet Savaşları ve Hibrit Harekat. Meraklıları mutlaka okusunlar. Çok şey öğreneceksiniz. Biz burada sadece bir, hani diyorsunuz ya kitap bir girişti. Biz girişin de girişini yapabilmiş olduk sadece. O kadar söyleyeyim. İnşallah başka yayınlarda tekrar görüşmek üzere olsun. E, ama sizin sözlerinizle de bitirelim.
Çok memnun olurum.
Özgür Hocam.
Çok memnun olurum. Ben şunu da bitirmek istiyorum.
Bugünkü konuğumuz çok önemli bir komutanımız. Üstelik büyük babasının babası Çanakkale'de şehit düşmüş. iki bin dörtte Birleşmiş Milletler Güvenli Bir Dünya raporu diyor ki bu tehlikelerle karşılaşacağız. A. Bulaşıcı hastalıklar. Bugün bunun A'sını yaşıyor olmamız bir tesadüf mü?
Komşumuz Yunanistan'la ilgili bazı konuların tekrar alevlendirilmesi, ekonomik kriz içinde olmalarına rağmen silah yardımında bulunulması, Yunanistan'a döş kafasında veya Yunanistan'a söyleyenlerin kafasında şöyle bir şey var. Türkiye ile bir mücadeleye girelim, başka bazı kazanımlar elde etme çabasını hedefleyeyim. Sonra zaten
Suriye, Yunanistan ikisi aynı anda tehlike olabilir mi bizim için? A B D iki bin otuzlu yıllarda Çin'le muhtemel bir savaş için hazırlandığını açık kaynaklarda beyan etmektedir.
hatta bunu söylemelerin ötesinde
iki bin otuza kadar önce Orta Doğu'yu şekillendirecekler. Planları bu. iki bin otuzda da açıkça yazmış, yani belgelerde de açık beyan ediyorlar. Çin'le Amerika bir sıcak temasa, bir savaşa girecek. Orta Doğu'ya vermek istedikleri şekil ne? Buradan ümitleri ne?
gelecek çok e, sert geçecek. Buna karşı hazırlanmamız lazım.